Kainatın, dünyanın, sonsuz uzayın ve diğer uzayların sahibi olan gücün akıl ve güç kapasitesini geniş düşünmek lazım. Çok geniş düşünmek ve sık sık kafa, akılda tutmak lazım. Bunu anlayıp bütün gücü, kuvveti, sevgiyi ona yöneltirsek, ki doğrusu da budur. Yani vicdanlı olan, akılcı olan budur. O zaman o gerçek mutluluk dediğin boyutun kapısı sana açılır. O ayrı bir alemdir. Mutlu olamayan insanlardan sen özel olarak ayrılırsın. Seni alır götürürler. O boyutta yaşamaya başlarsın. Öbür türlü diğer boyutta kalırsın. Yani sadece orada aklını, vicdanını samimi kullanmak kalıyor. Sakın görüntüye aldanma, insanların lakaytlarına aldanma. Sen o sonsuz akıl sahibi olan gücün, o sonsuz gücünün boyutunu iyi takdir etmeye ve çok iyi kavramaya çalış. Ve bütün dikkatini, sevgini ona ver. Bak ne oluyor göreceksin.